Yani dediğim gibi şöyle yani ben hani Honda ismini aldığımda Japonya'dan şirket ismi aldığımda hani Japonya'nın bankası falan yok ama ben de hani araştırmıyorum, soruşturmuyorum. Ben de bilmiyorum banka var mı yok mu, umurumda değil. Zaten dediğim gibi üretimi Amerika'da yapacağız. Orada satacağız. O gelen para zaten ben Amerika'da bankalara koyacağım. Ne zaman benden fabrika istiyorlar ben o zaman banka şartı koyuyorum da bir bakıyorum yani hatırladığım kadar yoktu bankaları. Neden diye soruşturuyorum falan. Japonlar paralarını kimseye emanet etmiyorlarmış, etmezlermiş. Güvenmiyorlar ve etmiyorlar falan falan. Ben banka yok, nasıl olacak falan diyorum hani fabrika için bankaya ihtiyaç var. Yoksa iki dövizden döviz çevirme olayından dolayı mı dedim acaba? Bilmiyorum niye öyle bir şey dedim. Böyle yani bankaya ihtiyacı falan filan dedi ama ben de ama bana şunu diyene kadar ben banka kurmadan kurmuyorum fabrika dedim. Ama bana şunu dediler, Avrupa'ya satarız dedim. O zaman ben şey dedim hani tamam banka olmasa da olur ben kurayım fabrikayı ama Avrupa'ya satın diye öyle dedim. O zaman bankanın olup olmamasını umursamadım hani ama ondan önce bana Avrupa'ya satar, biz satarız Avrupa'ya demeden önce banka şartı koştum. Banka olmadan kurmam fabrika falan diyordum. Ama dediler ki bize fabrika kurarsan Avrupa'ya satarız. O zaman kurayım tamam sıkıntı yok. Bankayı <laughs> siz Avrupa'ya satın yeter ki Avrupa'ya satın. Bankayı ben şey yaparım falan falan. Ama sonradan işte bankalarla ilgili sonra Japonya'da bir şeyler oluyor anladın mı yani? Çünkü öyle bir şeyler. Çünkü ben hani soruşturuyorum o fabrika istedikleri aşamada ben soruşturuyorum niye şey yok. Paralarını kimseye emanet etmiyor, vermiyorlar, emanet etmiyorlarmış. Kendileri saklıyorlar falan falan. Öyle güvenmiyorlar. Öyle bir kültür şey yok. Şey yokmuş. Saklıyorlar, kazandıklarını saklıyorlar falan falan. Banka yoktu yani bildiğin Japonya'da yani. Ama ben hani ben dediğim gibi hani ben Avrupa'ya satacağız senin araba falan bize bank fabrika kur falan dediklerinde ben o zaman tamam dedim. Çünkü hani o zaman umursamadım banka olup olmaması. Tamam dedim. Yani ilk Honda ismini aldığımda dediğim gibi zaten hiç araştırmadım banka var mı yok mu hiç ama şirket ismini gittim Japonya'dan aldım Honda diye. Ben zaten dediğim gibi üretim yapıyoruz. Amblemi yapışıyoruz. Japonya'da satıyorum. Gelen paraları herhalde bana ulaşanları ben ABD'de bir şekilde şeye diyorum herhalde. Bilmiyorum böyle bir şeydi. Ama sonra fabrika istedik. Yani dövizden dolayı mıdır nedir bilmiyorum. Öyle şey yapıyorum. Böyle bir şeyler. Bir de dedim ki işin başlangıcı yani bu Japonya'dan maden alma ve karşılığında nükleer santral yapma gibi takasımsı bir olaydan olayın temelinde bu olan bir şeyin pıtır meyvelerinin oluşmasıydı Honda gibi bir şey. Neredeydi de yani. Ama banka olayları, Japonya'da banka olayları bu şekilde benim gözümden, benim bildiğim kadarıyla.
Böyle yani. He, tamam hatırladım. Döviz olaylarından dolayı değilmiş ya. Dövizle alakası yok. Çünkü ben Japon para birimi bana gelince ben bir şekilde onu ABD'ye döndürüp dolara çevirebiliyordum. Hatta daha işime geliyordu galiba öyle yapmak. Şeydi işçilerin maaşını ödemekle ilgili yani çünkü ben işçilere şey veriyorum. Gidiyorlar bankadan para alıyorlar. Ben hesaplarına oradan yatırıyorum. Öyle bir şey sistem vardı. Düzenli olarak bankadan para alabiliyorlardı falan falan. Böyle sistem. Şimdi fabrika kuracağım da işleri nasıl elden sürekli gidip uğraşmam gerekiyor maaş. Yani banka olursa otomatik ödeyecek, anladım işçilere. Ben onları çıkartabileceğim. Hani iş çalışmayanı o iptal edeceğim. Ödemeyi kesebilecektim. Buydu olay. O yüzden ben e, şey yaptım. Banka istiyordum. Yani dövizle alakası yok. Çünkü Honda'yı biz hani ABD satınca bana Japon para birimi gelse de ben bunu çeviriyordum. Hatta daha işime gelen durumlar o çevirirken işime gelen şeklinde olabiliyordu galiba bunun döviz şeyinin, döviz ticaretinin. O yüzden dövizle alakası yok. Tamamen işin fabrikanın işçiler olacak. Maaşlarını ben nasıl ödeyeceğim? Şimdi ABD bankaları otomatik olarak ödüyor, ödeme oluyor. Hani işçim olanı otomatik olarak benim hesaplarımdan ödemeler yapılıyor falan falan. Ben onu denetliyorum. Şeyden çıkartıyorum şimdi atıyorum işte. <laughs> İşe yaramayanı ya da şey olan hiç, kesiyorum maaşını. Siktir, yani, çek. <laughs> Aynen böyle. O yüzden ben Japonya'da bankaları, o fabrika istedik. Bankaları var mı yok mu, nasıl çalışıyor falan bunu öğrenmeye çalışıyorum. Anladınız mı? Olay buydu yani. Yoksa dövizle alakası yoktu yani.